Amirim, aracı tam olarak buradan almış.
Ne işin vardı senin burada Halil? Semih,
Amirim.
lastik izlerine bak. Burada bir araç daha varmış.
Aynen öyle amirim. Ama daha bulamadık. Amirim, kan var.
Semih, arabadan delil torbası getir. Bir de çocuklara haber ver. Yol boyunca bütün mobese kayıtlarını istiyorum. Çabuk, hızlı.
Tamam. Yol boyunca bütün mobeseleri istiyoruz.
Ah be oğlum Halil.
Komiserim bu son görüntü. Başka da görüntü yok. Kayıp şahsın aracı öndeki.
Arkadaki araç.
Onun plaka kaydına baktık. Sinan Güneş diye birine ait araç. Yol boyu takip etmiş.
Yol boyu. Ne dedin araç sahibinin adı?
Sinan Güneş komiserim.
İyi. Alalım madem şu arkadaşı. Neden ayrılmamış bizimkinin dibinden yol boyu? Bir anlatsın.
Tamam komiserim, hemen hallediyorum.
Oh. Aha. Kim bu ya? Suat. Kim o? Buyurun.
Sinan Güneş.
Benim buyurun.
Bizimle birlikte karakola gelmeniz gerekiyor.
Hayır olsun memur bey. Neden?
Bir malumatımız yok. Gidince öğrenirsiniz.
Birine bir şey mi oldu?
Merkezde öğrenirsiniz. Hadi.
Tamam, bir üstümü değiştireyim o zaman.
Çabuk lütfen.
2 dakika, tamam. Tamam, 2 dakika.
Kardeş, lafı hiç uzatmayacağım. Hızlıca konuya gireceğim. Sen de hızlıca cevap ver, tamam? Bas.
Şu arkadaki araç senin mi?
Benim.
Senin. Güzel. Geçen salı 17 sularında Kilyos yolunda ne işin vardı?
Geçen salı
Evet, geçen salı. Ne yapıyordun ve öndeki aracın peşinden neden ayrılmıyordun?
ya o ben değilim o.
Efendim?
Yani arabayı kullanan ben değilim. Çünkü ben o gün hastanedeydim.
Hastanedeydin.
Evet, Gedikli Hastanesi'ndeydim. Bizim usta felç geçirdi, onu götürdüm. Bütün gün de onun yanındaydım. Yani kameralara bakın diyeceğim ama hani sorsanız söylerler zaten.
Peki. Arabayı kullanan kimdi o zaman?
Abi ben şey diyorum, ben şimdi gideyim Rengin'e bir bakayım. Oradan babamın evine uğrarım. Bir etrafı derleyip toparlayayım. Çok kötüydü çünkü.
Tamam, tamam olur. Sen benim anahtarı alsın.
Sağ ol abi ya.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorsun. Araba senin, kimi kullandığını mı bilmiyorsun?
Evet bilmiyorum. Arabayı kim kullanıyor bilmiyorum. Benim araba çalındı.
Çalındı.
Hı hı.
Ha. Polise ihbarda bulundun mu?
Yani dediğim gibi hani koşturma vardı, hani hastanedeydik. Ustayla ilgileniyordum. Yani zaten öyle hani koşa koşa da ihbar edilecek bir arabada değil.
Halil Karaçam'ı tanıyor musun?
Yo, tanımıyorum. İlk kez duydum.
Kardeş ne iş yapıyorsun sen?
Şef garsonu. Bizim ustan lokantasında. Nazarlık Esnaf Lokantası meşhurdur. Duymuşsunuzdur belki.
Allah'ım nereye düştük ya?
Efendim amirim?
Bir bakın bakalım kamera kayıtlarına. Bu arkadaş doğru mu söylüyor? Ona göre işlem yaparsınız. Ha bu arada hazır buraya kadar gelmişsin. Bir çalıntı ihbarında bulun ya zahmet olmazsa. Ha?
Tabii bulunayım, doğru.
Bulun tabii.
Bulun tabii.
Ne işin var oralarda? Yine ne haltlar karıştırıyorsun Halil?
Evet. Neymiş bakalım derdiniz?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun amirim.
Rahatsız olmayın lütfen. Otur otur. Mevzu nedir?
Haneye tecavüz başkomiserim. Bir de kavga dövüş tabii.
Oo.
Sizlik bir şey yok amirim. Sizi hiç rahatsız etmeyelim biz.
Yo, sıcak burası.
Evet. Anlatın bakalım. Nedir problem?
Şimdi memur bey, bu beyefendi benim babamın lokantasını bastı. Ama öyle böyle basmak değil yani.
Paramı vermediler. Kaç ay oldu paramı vermediler. Verdiniz mi paramı benim?
Güzel kardeşim kaçmıyoruz, vereceğiz dedik ya. İnsanın lokantası mı basılır? Her şey yerle bir etti. Ekmek teknemiz orası bizim memur bey. Haksız mıyım ben ya burada?
Kaç ay oldu senin haberin var mı? Ben kaç aydır bekliyorum o parayı biliyor musun sen?
Ya eline almışsın sopayı, öyle vurmakla olmuyor her yere işte. Ben böyle güzel güzel anlatıyordum kendisine.
Adama bıçak çekmişsin.
Oha.
<sighs> Ama yani memur bey onun da yaptıkları az değil gerçekten.
Ne yapmışım ben ya? Ne yapmışım ben güzel kardeşim? Söyler misin sen? Sen
Her şeyi yerle bir ettin
Tamam, tamam.
önce benim paramı vereceksin.
ama böyle iş mi olur ya?
Tamam lütfen. Bağırmayın ama sakin olun. Nerede bu lokanta?
Kadıköy'de Nazarlık Esnaf Lokantası.
Amirim. Kurye Erkan'ın HTS'si geldi. Tarla başında görünüyor.
Hı?
Kurye Erkan'ın diyorum HTS'si geldi. Tarla başında görünüyor.
Ha, tamam. Çocukları topla, gidelim.
Tamam.
Kolay gelsin size. Geçmiş olsun.
Kardeşim gece gece uğraştırmayın bizi ya. Şikayetçi misin? Şikayetçiysen nöbetçi mahkemeye çıkarsın.
Mahkeme mi?
Mahkeme?
Herhalde. Ne sandınız? Ya kardeşim cam çerçeve bırakmamışsın. Haneye zorla girmişsin. Mallarını almaya kalkmışsın. 3 yıldan 15 yıla kadar yatarı var bu işin.
Paramı vermedi.
Bir dakika. Ya sen? Sen de adama bıçak çekmişsin. 1 yıldan 4 yıla kadar senin de. O da en iyi ihtimal. Tabii en iyisini savcım bilir.
Ben şikayetçi değilim.
Hmm.
Ben de değilim.
Güzel. İfadelerini al, sonra gönder.
Tamamdır komiserim. Parayı alabilecek.
Ya.
Kıpırdama! Herkes kimliğini çıkarsın. Herkes! Çekil, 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 çekil. Çıkar, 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 çıkar.
Erkan Bey öyle bir yerinizi kırarsınız ama Erkan Bey lütfen.
Amirim. Gel gel. Al bunu gel.
İşte kuryeyi paketledik amirim. Yarın da sorguya alacağız kendisini.
Aferin Toprak. Tam zamanında.
Yani tabii bir de konuşursa iyi.
Halledersin.
Ya bu kız daha gitmedi mi ya?
Efendim?
Yok bir şey müdürüm.
İyi tamam, ben çıkıyorum. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hanımefendi.
Merhaba.
Merhaba, siz daha gitmediniz mi?
İfade alacağız dediler. O yüzden beklememi istediler de.
Hala almadılar mı ifadenizi?
Yok.
Amirim o da pek müsait değildi de.
Arkadaşlar hanımefendi bekliyor burada. Ne müsait değil de ne demek? Gel bakayım sen benimle. Arkadaşlar. Ama vatandaşı mağdur ediyorsunuz. Bakın dışarıda hanımefendi bekliyor ifade için. Olmaz ama öyle yapmayın lütfen.
Hemen alırız.
Ama hemen lütfen ama yani ya. Hanımefendi siz içeri geçebilirsiniz.
Geçeyim mi?
Tabii tabii buyurun.
Teşekkürler.
İşte değil, iyi akşamlar. Çok güzel kız. Acayip güzel kız ya. Daha da nasılsın?
Oturmaya mı geldik buraya? Semih ne yapacağız bundan?
Yok amirim konuşacak şimdi ya. Hadi.
Bak Erkan kardeş. Neticede biz de devlet memuruyuz. Mesaimiz bitecek. Evimize barkımıza gideceğiz. Bu çocuk sabahtan beri ayakta. Bak zaten elimde bir ton dosyam var. Önünde sonunda gireceksin içeri. En azından kime çalıştığını söyle de içeri girdiğine değsin ha. Konuşmuyor. Sen bilirsin, yapacak bir şey yok. Al.
Amirim.
Sessiz sinema mı oynuyoruz lan? Konuşsana!
Konuşsana.
Ya müdürüm lütfen bana biraz daha zaman verin. Ya ben konuşturacağım bu herifi.
Ya oğlum ben ne diyorum sen ne anlatıyorsun bana ya? Herif şikayet etmeye kalkarsa benim başımı yakacaksın ha.
Neyimizden şikayetçi olacakmış bizim?
Ya herifi dövmeye kalkıştın ya sen.
Ya vallahi elimi bile sürmedim ya. Sandalyesine tekme attım o kadar. Ayrıca konuşsaymış o da biraz.
Yarın mahkemeye çıkacak tamam. Bundan sonrası savcıda.
Ya müdürüm, herif girecek içeriye. 2-3 sene yatacak. Ondan sonra da elini kolunu sallaya sallaya dışarıda gezecek. Alttakini almış olacağız. Tepedekiler öyle duracak. Ya sonra siz azar kayıyorsunuz bana. Elin armut mu topluyor bir şeyler yap diye. Ya ne olur müdürüm ya. Ya yarın sabah. Yarın sabaha kadar müsaade edin. Ya bu tür herifler sıkılamadan konuşmaz. Siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Tamam. Ben savcıyla bir konuşayım. Gözaltı süresini uzatsın.
Teşekkür ederim müdürüm. Konuşturacağım ben onu, göreceksiniz.
Hadi inşallah.
İyi akşamlar.
Ustam kolay gelsin.
Oo, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk amirim. Ustam bize şöyle bir iki yarım.
Bir tanesi İzmir usulü olsun ustam.
Tamam.
Bir tanesi İzmir usulü oluyor.
Tabii efendim, hemen.
Ben söyledim zaten, duydu adam seni.
Yani altını çizeyim dedim. Riske girmeyelim amirim.
Ustacığım iki de ayran söyler misin bize?
Hemen söylüyorum. Çocuklar masaya iki ayran verir misiniz?
Sen ver bakalım şu Erkan'ın bir dosyasını.
Buyurun amirim.
İşte bunlar.
Eyvallah.
Eyvallah. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Bana bilmediğin bir şey söyle.
Amirim yani her şey yazıyor aslında yani burada. Burada her şey var.
İşte bana yazmayanlar lazım.
Nasıl yani amirim?
Ya ne bileyim mesela bu Erkan nelerden hoşlanır? Burcu ne? Bana boğa gibi geldi ama yükseleni ne?
Boğa...
Lan oğlum anası, danası, soyu sopu, manitası. Kimi var bu herifin? Bul öğren bana.
Bana bir iki dakika verin amirim. Bu eski hırsız var tam bunun mahallesinde. Bu eski hırsız artık bize muhbirlik yapıyor. Bu muhbiri ben arayayım, hikaye duyarız ya bu muhbirden. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Aha Semih. Ya keşke böyle megafonla söyleseydin de sadece usta değil herkes duysaydı.
Amirim çok pardon ya, çok özür düşünemedim.
Bozacağım o saçını senin. Günaydın.
Amirim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Semihciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Erkan günaydın. Vallahi özledim seni ya. Ha? Ay simit aldım, yer misin? Yemem diyor.
Yemiyor amirim.
Semihciğim sen al.
Ben alayım amirim ya. Siz koparayım mı size?
Götür götür hepsini götür. Enerji depolaman lazım, besin girsin.
Çok nasıl ya amirim?
Nasıl bir gündü öyle ha? Vallahi bütün gün vallahi billahi ya.
Vallahi acayip yorulduk ya. Hayret bir şey.
Ya Erkan bizim işler biraz böyle işte. Yok git tarihi eser kaçakçısı yakala. Git uyuşturucu kaçakçısı yakala. Bitmez bizim işimiz.
Bilmiyor ya.
Sen nasılsın? Ağzından bal damlıyor yine. Küçüklükten beri böyle misin sen? Yoksa sonradan böyle mi oldun? Yani hiç çıtın çıkmıyor. Karakter meselesi.
Yapı.
Yapı. Mesela senin kız arkadaşın. Hiç senin gibi değil.
Değil.
Bülbül gibi şakıyor maşallah. Ne oldu ya? Bakışların değişti. Biz dün Semih'le sizin mahalledeydik de şöyle bir turlayalım dedik. Tahmin et kiminle karşılaştık? Senin hatunla. Allah'ın işi.
Allah'ın işi amirim ya.
Tesadüf.
Tesadüf.
İyi akşamlar.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Size bakmıştık. İçeride bir arama yapacağız. Siz de bize zorluk çıkartmayacaksınız.
Arama izniniz var mı?
Var tabii ki, buyurun. Zorluk çıkarmayın. Zaten erkek arkadaşınız yeterince zorluk çıkarttı.
Amirim ben...
Bir bak bakalım etrafa Semih. Buyurun oturun. Ay. Dur ya. Hemen bakma öyle. Sohbet ettik sadece biraz. Ne zaman düğün Allah nasip ederse? Yazık kızım sana ya.
Amirim. İnanır mısınız ne buldum?
Kızım harbiden yazık sana ya. Hı? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel kıza Allah için.
Allah için.
Nasıl senin gibi birine bakmış anlamadım. Ama asıl üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Çok genç kız ya. Evinde bir arama yapalım dedik. Ne bulduk biliyor musun? Aynen öyle. Ağzımdan aldın lafı. Lan yoksa sen biliyor muydun? Hı? Erkan Efendi. Kızı satıcılıktan alırım. 20 yıldan 30 yıla kadar yatarı var. Sen benden daha iyi bilirsin bu işleri. Yazık günah. Gencecik kız. Senin yüzünden hayatı mahvolacak. O yüzden karar ver. Filler tepinirken ezilen çimenlerden mi olacaksın? Yoksa bu işin ağababasının ismini verip sevdiği kızı ve kendisini bu işten en az hasarla kurtaranlardan mı? Evet, süreniz başladı. Karar sizin. Müdürüm.
Gel Toprak gel. Ne yaptın? Kuryede bir şey çıktı mı?
Çıktı müdürüm, çıktı.
Demek konuşturdun.
Yaptık bir şeyler.
Söylesene oğlum, ne söyledi?
Vallahi öyle bir isim verdi ki müdürüm, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Rutkay Sezai Ersekli.
Ne?
Ya. Bizimki buna çalışıyormuş. Paris, Bakü, Berlin, Roma, Birleşmiş Milletler gibiler. Biz uyanana kadar kim bilir neler kaçırdılar dışarıya. Ben şimdi bizim çocuklara söyleyeceğim müdürüm. Bir alıp getirsinler bakalım şu Rutkay Bey'i. Bir sorguya çekelim bakalım neymiş ne değilmiş, bir de ondan öğrenelim.
Toprak, sen Rutkay Sezai Hersekli kim olduğunu biliyor musun? Adam ülkenin en zengin, en köklü ailelerinden birinden geliyor. Bu işlerle niye uğraşsın?
Niye uğraşmasın müdürüm? Zenginler çalmıyor mu?
Ya senin kurye aklına gelen ilk ismi söylemiş. Sen de sazan gibi atlanmışsın. Bunlar zaman kazanmak için her haltı söyler. Bilmiyor musun sanki?
Tamam, haklı olabilirsiniz müdürüm ama yine de Rutkay Bey'i bir sorguya çekmemiz gerekmez mi? Yani en azından ne bileyim belki işe yarar bir şey buluruz.
Olmaz öyle şey. Böyle adamları öyle kafana göre alamazsın sen.
Kafama göre mi?
Neye dayanarak?
Ya sorguda ismini verdi diyorum ya müdürüm.
Bize belge lazım. Tutunacak bir şeyler lazım. Sen gidip adamı alamazsın.
Tamam. Bu iş bende. Ben halledeceğim.
Nasıl yani?
Hesap mı soruyorsun oğlum?
Ya estağfurullah müdürüm, öyle demek istemedim.
Tamam, bu iş bende, ben ilgileneceğim. Kapıyı da kapat.
Yok bir şey.
Amirim. Ne oldu, ne diyor müdürüm?
Kafasından bir isim uydurmuş, sen de sazan gibi atlamışsın diyor bana. Çırak çıkardı yani bize anlayacağın. Hayır yani madem bu heriflerin söylediklerine inanmayacağız, peşine düşmeyeceğiz. O zaman sorguya almayalım biz bunları. Hiç sorgulamayalım biz daha iyi değil mi?
Aynen öyle amirim.
Senin gözünü seveyim, bir çay may bir şey söyle bana.
Tamam amirim.
Alo.
Kurye konuşmuş.
Evet.
Beyefendinin adını vermiş.
Hı hı.
Ama merak etmeyin. Her şey kontrolüm altında.
Bir aksilik olmaz değil mi?
Hayır hayır, olur mu öyle şey? Beyefendinin içi rahat olsun. Dediğim gibi her şey kontrolümde.
Tamam. Ben ileteceğim kendisine. İyi günler.